Bakalım. Bakalım en sonunda kara ulaşacağım. Bekle beni kar. Geliyorum. Uh, geldim valla. Kar suyu dedikleri bu işte. Kar suyu. Bu arada ben çizmeliyim. Görünüyor mu? Hayır. Heh. Bak çizmeliyim ben. Uh. Bismillah. Uh. Karın üstüne çıktı. Uh. Aa, çok sert. Böyle böyle. Bak. Uh. Valla bir kayarsam giderim aşağı. Uh. Kar yumuşak değilmiş. Bak ayaklarımla nasıl yürüyorum. Bak, ayağımı böyle yere gömüyorum. Yoksa gidemez. Çıktım bayağı. Buradaki kar yenir mi bilmiyorum valla. Bir bakayım. Bakayım. Elimle. Bakayım. Bazen derler ki karda böcek olur. Bir tadına bakayım. Oh. Ah, nereden çıktım? Bak. Halil amcamgilin evi göründü şimdi. Demin ağaçlardan görünmedi. Bak şu anda köyde sis var. Köy tam görünmüyor.
Şimdi ne arıyorum? Kardelen diyorlar. Buralarda olduğunu söylediler. Hemen evimizin üst tarafında. Ay, vallahi var. Aa, vallahi var. Aa, kardelen. Hı? Bunun adı bizim burada Navruz deniliyor. Aa, her yerde çıkmış dediler. Vallahi var. Ben gördüm, bir tane daha gördüm. Aa, bu yeniliyor. Biz çocukken hep bunları yiyorduk. Bak böyle. Böyle bu yeniliyor. Bugün bayramın birinci günü. Aa. Bak her yerde çıkmış. Böyle böyle böyle. Oh. Evin hemen üstünde çıkmış. Biz çocukken biz bunu dağlara gidiyorduk. O çok yükseklere, uzak bölgelere gidip buluyorduk. Ah. Evet. Evet, bak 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 bak. Bak bak toplu çıkmış. Böyle. Bak yaptım. Tadı çok güzel. Oh. Bugün Kurban Bayramı'nın birinci günü. Daha burada doğa yaklaşık bir hafta, on beş gün sonra canlanmaya başlar. Yani yavaş yavaş ilk bademler çiçek açıyor. Arkasında yavaş yavaş sırayla bakın köy. Gördüğünüz gibi mezarlık burası. Dağlarda kar var. Sis var. Daha görünmüyor çoğu, yüzde ellisi görünmüyor çünkü sis var.
Bak burada Mehmet amcagilin evi var. Almaçata dedikleri yer burası. Orası Almaçata. Orası Çakşak köyün üst tarafı. Öyle. Bak orada da sis var. Kar var. Hasan Dedegil'in evi buradaydı eskiden. Şimdi Hasan Dedegil'in evi yok. Bitti. Bak evin yeri belli ediyor. Haydar abinin evi. Haydar abinin evi şu anda bu aşamada. Haydar abinin cevizleri. Bakalım. Evet, bak cevizleri maşallah büyümüş. Bak bu şekilde buradan, şu kulübeden, şu aşağıya kadar Haydar abinin bahçesi. Hüseyin amcagil de ev yaptı buraya. Geçen sene sürdüler ama evleri burada. Şöyle yaparsak her tarafı algılamış oluruz. Buraları şimdi size gösterdim. Burası Keleşler Mahallesi. Fadime yengemin evi. Hasan amcanın evi. Hüseyin amcanın evi. Hanife amcanın evi. Burası bizim ev. Ve şurada da Halil amcamgilin evi var. Ev. Ha bak burada ağaçların arkasında minicik görünüyor. Şimdi gelelim yayla. Burası da bizim yayla. Orada hayvanlar için yer var. Ve bizim verici.
Sis var. Verici sisin içinde görünmüyor. Ben de diyorum verici nereye kaybolmuş. Tam tepede sis var, orada gidiyor. Tam verici içine girmiş bakın. Tam vericinin olduğu yer. Bakın sis var. Verici sisten ben görüyorum ama çok az görünüyor. Sis geliyor. Sis aşağı doğru iniyor. Öyle yapayım daha iyi olur. Burada bizim evin üst tarafı. Rahmetli nenem bunları hep cebinde palıp taşıyarak bunları ekti. Bak bizim evin üstü. Diğer aralar boş. Niye? Buralar zamanında ta otuz yıl önce ekildi ekildi çoğaldı. Ama buralar da çoğalıyor. Artık doğa yeşilleniyor maşallah. Çok güzel. Sis indi. Bak sis tepenin bayağı aşağısına kadar indi. Verici çıktı ortaya. Bu arada ellerim buz tuttu çünkü çok soğuk hava. Buz gibi hava. Burası su deposu. Dağdan su geliyor. Buranın içine birikiyor ve evlerimize buradan su geliyor. İki tonluk bir depo var burada. Su burada birikiyor. Şurada da ağaçlar için bir depo var. Havuz gibi. Orada da on beş ton su birikiyor. Su birikince bahçeler sulanıyor.